Gördüğünüz gibi kollarımı biraz geliştirdim. Ve size bugün Bobby'nin kollarını göstereceğim. Ee, şimdi hani Bobby'nin değişik kolları vardı. Shorts'umu indi, izlediyseniz zaten görmüşsünüzdür. O kolun kodunu göstermem biraz zor. Tam yüz abonede, bakın yüz abonede onu göstereceğim. Şimdi e, o kostümü giyeyim. Dostlar gördüğünüz gibi o kolları taktım kendime. Ama dostlarım, şimdi e, orada bir yanlışlık oldu. Benim hile yaptığımı düşünenler olabilir. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi ben bu aslında bu videoyu çektim. Sonra e, video YouTube'umdan bir silindi dostlarım, gördüğünüz gibi. E, YouTube'umdan silindi. Ben bunu kopyalamışım böyle dostlar, gördüğünüz gibi. Şuradaki karakterimiz kopyalamak zorunda kaldım. Yani dostlarım onun için üzgünüm. Bakın burada zaten kopyaladığımı anlarsınız. Dostlarım ben de bilgisayar hesabıma geçeyim. Ve selam dostlar, bilgisayardan oynamaya başladım. Böyle biraz garip geliyor olabilir. Hmm. Yani dostlarım bugünkü konumuz ne olsun? Ee, bugün de biraz komut göstereyim dostlarım. Şu an Bobby'nin kollarına sahibim. Neyse ben bir komutları çağırıyorum. Dostlar hiçbir komutum işe yaramıyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Bakıyorum, gelirim hemen. Aslı, aslında acaba şu an bilgisayardan oynamıyor. Kullanım zor. Dur, bir dakika, nasıl yumruk atılıyordu? Heh, attım tamam. Ee, işte ben bu bilgisayardan fazla daha yeni deniyorum şu an. Neyse kapatıyorum. Evet dostlar, işe yarayacak diye düşünüyorum. Dostlarım şimdi kol fırlatma komutunu yüz abonede göstereceğim. Şimdi bu komutu girince şöyle gördüğünüz gibi kollarınız gidiyor. Gördüğünüz gibi. Sonracıma işte şu komuta girmeniz lazım. İşte şu komuta girin. Ve bakın kollarımız böyle büyüyor dostlarım. Hmm. Ben acaba şimdi ne yapsam? Ee, başka komutları göstereyim. Biz şu an ben bir sürü komut gösterdim. Başka ne e, göstereyim? He.
Karakterlerimi ee, ben bir telefona bir geçiş yapmak zorunda kalırım. Bir dakika. Dostlar, telefona geçtim tekrardan. Şimdi dostlarım, bakın buraya geliyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Ee, dostlarım ben burada bir sürü kol taktım kendime. Ve o kolları kaydettim dostlarım. Buraya geliyorsunuz. Yalnız benim Brian karakterim var, en sevdiğim, bakın. Bu kılıç üzerinde uğraşıyorum dostlarım. Şu kılıç. Gördüğünüz gibi bir sürü toprak kolu var. Ve de dostlarım gördüğünüz gibi şu sol mudur sağ mıdır? Neyse bakın. Bu karakter e, Chris on beş kırk beş karakteri. Ve de buna bedrock kol taktım. Ama nasıl bir bedrock kol? Onu da hemen gösteriyorum. Üstüne hani Bobby bir tane demir takıyordu ya. Onu taktım işte dostlarım. Ve güp. Gördüğünüz gibi dostlarım. Kendime e, Chris on beş kırk beş kılındayım. Ve de kollarımı böyle takmış takdim etmek zorundayım. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.